Evet, bir beş yaş, on yaş daha geriye gidilebilir diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hocam. Harika bilgilerdi yine.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, tekrar bekliyoruz yayınımıza.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Rica ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, şimdi diğer konuğumuzu alacağım. İş insanı Cem Gündüz. Lütfen stüdyomuza buyurun. Cem Gündüz, iş insanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Cem Bey hoş geldiniz. İzmir'den geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Ee, uçağı kaçırdınız ama ulaştınız.
<laughs> Evet, biraz geciktim, kusura bakmayın.
Güzel, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun.
Yetiştim.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.
Size soracağımız çok sorumuz var.
Buyurun.
Yahya Bey, lütfen sizi e, bırakıyorum öncelikle.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Ee, Cem Bey, e, yeni yılın girmesiyle beraber e, her gün ayrı bir e, aidat artışları, aidat artışları deniyor.
Buyurun.
Bu aidat artışlarının altında ne yatıyor? Sebebi nedir? Neden aidatlar bu kadar artış gösterdi?
Arttı. Evet.
Tabii ki bunu öğren öğrenmek istiyoruz sizden.
Evet. Şimdi bu konu tabii şey, her sene mutlaka yöneticiler, yönetimler işletme projesi hazırlarlar. Yeni yılda gelen, temelde asgari ücrete gelen zamla beraber e, bütün her şeye bir zam gelir. E, sitelerde, apartmanlarda, binalarda, tesislerde alınan hizmetlere göre de e, bunlara bir oran yansıtılır. İşte geçen sene yüzde on altı oranındaydı. E, son senede de tabii asgari ücrete beklediğimizden güzel, yüksek bir artış gelince dolayısıyla bütün hizmet alım noktalarında bu artışı yansımış oldu. Binanın, tesisin ayakta durması için, oranın yaşaması için bir hesap kitap yapılıyor. Bu hesaba kitaba göre aidat belirleniyor. E, aidatların artış sebebi tamamen bu. Yoksa hiçbir yönetim ya da yönetici keyfi bir artış, ekstra bir para toplama zaten yapmaz.
Tabii ki sadece e, asgari ücrete gelen gelen zam değil, değil mi? Yani buradaki e, tesiste kullanılan malzemelerin ve sarf
Tabii ki. Tabii ki.
Giderler de
malzemeler ve giderlerin
Tabii tabii ona
artıyor değil mi?
artmasından kaynaklanan.
orantılı olarak akaryakıt zamları, elektrik zamları, yakıt zamları, bir tesiste bir insanın kullandığı bütün her şeye gelen zamlar, döviz kurları, bütün bunları etkiliyor.
Tabii giderler de artıyor. Elektrik, su ya da işte ne kullanılıyorsa.
Bir sitede ne kadar fazla özellik, ne kadar fazla hizmet varsa bunlar bunlardan direkt olarak etkileniyor.
Aynı hizmetleri aynı kalitede almak istiyorsak eğer ya da biz vermek istiyorsak eğer bu zamları maalesef yapmak zorundayız. Yoksa alım yapamayız, hizmet alamayız, tamirat yapamayız. Tesis artık ya da apartman artık bakımsızlıktan dökülmeye başlar. Bu da kesinlikle, kesinlikle.
Boyadan tutun da işte en ufak bir cilaya, verniğe vesaire, yağlı, yağlamaya kadar her şeyde bir artış olunca yansıtılıyor değil mi?
Tabii tabii işçilik yevmiyesinden her şey, her şey maalesef.
Yönetimler aidat artışlarına neler diyorlar? Yani yönetimler e, aidat artışı konusunda karar verirken kat malikleriyle bir, birlikte mi karar veriyorlar yoksa tamamen işte maliyetler hesaplanıyor ve bu, bu bildiriliyor mu? Nasıl bir tasarruf var burada?
Şimdi normalde kat mülkiyeti kanununda da o var. Seçilen yönetici on beş gün içinde bir işletme projesi hazırlar ve sunar. Ee, bu on beş gün asılı kalır.
Yani giderimiz şu olacak, işte gelirimiz şu olacak vesaire.
Alt alta koyulur. Tabii ki temizlik, hizmetler ne varsa elektrik, asansör, bakım, yıllık muayeneleri, kontrolleri bunların her birini ince ince hesaplayarak e, alt alta koyar, bir rakam çıkar ortaya ve bunu böler dairelere. Artık o sitede neye göre bölünüyorsa, metrekareye, arsa payına, daire oda sayısına veya eşit bölünüyorsa
Bu yönetim planında belirlenmiş oluyor daha önceden.
yönetim planına göre hareket edilir, ona göre paylaştırılır, insanlara sunulur. Hiç kimse emrivaki bir bu olacak demez, dese de toplayamaz, insanlar vermez zaten. Ya temsilcilerle, yönetim temsilcileriyle, ya denetçilerle ya da maliklerle e, bu istişare edilir. Günümüzde artık toplantılar biraz zor oluyor pandeminin de etkisiyle. WhatsApp grupları kurulmaya başlandı. Oradan paylaşıyoruz, oradan e, bilgi veriyoruz, oradan dönüş alıyoruz. Ortak kararlarla, tabii şimdi bu son gelen zamlar biraz insanları yordu, küçük binalarda özellikle. İlaçlamayı azaltalım, temizliğin sayısını azaltalım, e şunu sonra yapsak ya da lazım olduğunda parasını toplasak gibi tekliflerle aidatlar şekilleniyor. E, büyük ölçüde biz kendi adımıza en azından İzmir'de makul rakamlarla gittiğimiz için çok fazla itiraz almadık açıkçası. Çünkü herkes bu hayatın içinde ve herkesin her şeyin ne kadar arttığının farkında.
Evet Yahya Bey, bir şey sormak istiyorum size. Bu zamların bir limiti var mı?
Buyurun.
Yani bunu nasıl ayarlıyoruz ya da birlikte de cevap verebilirsiniz.
Hı hı.
Yani mesela bir karar alınıyor, o enflasyon oranı belirleniyor vesaire ama yönetim diyor ki hayır, ben bunun çok üzerinde bir zam yapmaya karar verdim.
Hı hı.
Çünkü benim şöyle bir ihtiyacım var. Olabiliyor mu böyle bir şey?
Şöyle aslında burada e, Cem Bey de e, buna e, aynı e, düşünceyi paylaşacağına hı hı. genel anlamda olması gereken işletme bütçeleri yapılırken tesisin büyüklüğüne göre işletme bütçeleri yapılıyor. Yani e, bir ana girişimiz olan bir tesiste e, iki özel güvenlik değil de burada gündüz gece farklı pozisyonlarda e, amirlerden tutun e, bir özel güvenlik sayısı, içerideki personel, çalışan personel sayısı ne kadar istenirse ve ana gayrimenkulün sayısı o kadar az ise aidatlarda herhangi bir bununla ilgili bir orantı tabii ki oluyor ve
Evet. O kadar bir orantı oluyor.
Kesinlikle.
Yani verdiğimiz hizmetin e, oranıyla kat e, bölünen e, katın ya da
bunun bir altı üstü yok. Tabii ki. Tabii ki.
Tabii.
dairenin sayısıyla, evet.
Bağımsız bölüm sayısı çok önemli. Şimdi kırk beş elli dairelik bir yerde de güvenlik, havuz ve görevli olabiliyor. Rakamlar hı hı. çok ciddi artıyor o zaman. Çünkü kişi başına düşen rakam çok ciddi artıyor. Ama aynı hizmetleri yüz elli dairelik bir yerde hı hı. aldığınız zaman birim maliyet düştüğünden hı hı.
Tabii ki.
kişi başı ödenen para çok daha az oluyor.
Hı hı.
O konuda bu çok önemli bir etken ve bu şey maliklerin ne kadar ne hizmet istediği çok önemli. Aidatı yönetici belirlemez.
Ne bekliyor? Bahçe mi bekliyor mesela ya da değil mi?
Aynen. Tabii tabii.
Bir başka bir hizmet mi bekliyor oturduğu yerden?
T- kesinlikle. Yani aidatı yönetici belirlemez. Yönetici yönetimini yaptığı ana gayrimenkulü korumak ve işletmek zorunda. Kanun böyle söylüyor. Onun dışında ekstra hizmet isteniyorsa da bu fiyatlandırılır, teklif alınır vesaire olur. O şekilde çözülür.
Peki Cem Bey, biraz önce dediniz ki yönetim planlarına göre işletme bütçelerinin dağılımı yapılıyor.
Buyurun.
Peki yönetim bazı makro projelerde, sitelerde makro yönetim planları var ve e, burada yönetim planının içerisinde bununla ilgili bir ibare geçmiyor ise paylaşım neye göre yapılması lazım?
Hı hı. Hı hı. Kat mülkiyeti kanunu, evet, kat mülkiyeti kanunundaki madde eğer bir karar, bir belirlenmiş bir karar yoksa arsa payı oranında diyor.
Aidat paylaşımı, evet.
Ama genel kurulda alınan karar da geçerlidir diyor. Yönetim planı dışında genel kurulda da hı hı. kat malikleri bu şekilde paylaşalım derse, kanuna aykırılığı yoksa o şekilde de paylaşılabilir. Arsa payına göre paylaşım da açıkçası son dönemlerde çok e, adil bir yöntem değil bana göre.
Öyle mi?
Aynı metrekarede iki dairenin farklı arsa paylarına sahip olduğu durumlar söz konusu, biz karşılaştık.
Evet.
Aynı daireler farklı aidatlar ödemek durumunda kalabiliyor o zaman.
Evet, aslında bu da çok adaletli bir durum olmuyor değil mi?
Onlara dikkat etmek lazım. Evet.
Son zamanlarda da e, birinci katta, giriş katında oturanlar asansör bakım bedeli ödemez diye e, sorular size
Asansör. Evet.
Var mı böyle bir şey acaba?
de geliyordur.
Geliyor, istekler var.
Var mı bu? Gerçekten çok merak ediyorum bunu.
Kanunda böyle bir hak, böyle bir ayrıcalık yok. Ama tekrar söylüyorum, komşular arasında, malikler arasında bir talep, dilek ve temenniler kısmında bir talep geldiğinde, oylama yapıldığında böyle bir şey değerlendirilebilir.
Hmm.
Ee, bizim kendi içlerinde verebilirler, sıkıntı yok.
Karara kendi içlerinde varırlarsa o zaman aynı şey otopark için de söz konusu olmaz. Benim arabam yok, otoparkı kullanmıyorum da diyebilir mesela.
Ortak alan farklı.
Farklı mıdır? Orası ortak alan mı?
Ortak alanla ilgili, tabii orası ortak alan geçiyor.
Orada arabası yoksa da otoparka bir işlem yaptırılıyorsa ödemek zorunda.
Ödemek zorunda. Çatı, şimdi zeminde oturan çatıya karışmam, çatıda oturan ben zemine karışmam.
Bu olmaz ama.
Hayır.
Asansör ayrı mı değerlendirilebiliyor?
Aidat ödemesi ayrı değerlendirilebiliyor.
Hmm, anladım.
Yani sen asansör evet kullanmıyorsun. Yıllık muayenesinden kaynaklı tamir tadilatı öde ama aylık bakımlarının ücreti senin payına ne düşüyorsa bunu almayabilirsin gibi komşuların kendi arasında bir karar verme imkanları var. Hı hı. O açık. Ama inanın çok uygulanıyor mu? Hayır, uygulanmıyor.
Çok zor onu da ayırt etmek aslında.
Evet.
Cem Bey, e, firmaların vereceği hizmetleri hangi firma nasıl hizmet verir ayrımını yapabilmek adına e, sizce ne olması gerekiyor?
Buyurun.
Nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Bununla ilgili kanuni bir yönetmeliklerde değişiklik olması gerekiyor. Bu hepimiz e, uzun zamandan beri, uzun yıllardan beri söylüyoruz, dile getiriyoruz.
Kesin. Evet.
Sizden de duymak isteriz tabii ki.
Tabii ki.
E, ne gibi bir değişiklikler istersiniz? Ne gibi değişikliklerin olmasını öngörüyorsunuz?
Çok çok köklü değişiklikler olması lazım. bin dokuz yüz altmış beş senesinde yazılmış ve ara ara ufak değişikliklerle gelmiş bir kat mülkiyeti kanunuyla yönetiliyor tesisler. Eskiden apartmandı, şimdi tesisler var. Dolayısıyla bu kanun yetersiz kalıyor. Ee, insanları da karşı karşıya getiriyor. Bununla ilgili nitelikli, eğitimli, bu konu üzerine eğitim almış, belgelendirilmiş e, şirket olur, şahıs olur, personel lazım. Ee, çok fazla derecede bu işin çok kolay olduğunu zannedip sadece aidat toplayıp basit ödemeleri yapacağını zanneden farklı meslek gruplarından bir anda bu mesleklere geçen hı hı. insanlar var. Bunlar e, sektöre ciddi yara veriyor. Hı hı. Dolayısıyla derneğimizin de yapmış olduğu bir çalışma var.
Evet.
Meclise böyle bir yasa tasarısı sunduk. Ee, inşallah işe yarar. Biz de ülkede tarihe adını yazdırmış oluruz.
İnşallah.
Biz federasyon ve dernek olarak sunduk, e, geri planda kalmadık.
Evet.
Ve aynı zamanda bunun da takibini yapıyoruz.
Aynen.
Ve bunu da zaten üyelerimizle ve genel anlamda sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşımını yapıyoruz.
Çok önemli. Çok önemli.
Yasa ile ilgili bir şey sorayım mı? Hani ne var içeriğinde?
Tabii ki.
Yani çok merak ettim aslında. Yani yasa tasarısı neyi değiştirecek? Çünkü altmış beş yılından kalma bir yasayla yönetiliyoruz demiştiniz galiba, değil mi Yahya Bey?
Tabii ki bin dokuz yüz altmış beş, evet. Şimdi bin dokuz yüz altmış beş yılında yazılmış ama yazılan bir yasa. iki bin on yedi tarihinde tekrar e, ufak tefek değişiklikler
Evet.
Revize oldu.
günümüze revize olmuş gibi düşünelim. Ama şu anda e, genel anlamda hiçbir yönetmelikle e, uzaktan yakından çok fazla ilişkisi olmayan hmm. bir tesise baktığınızda sadece orayı dışarıdan bir kütle olarak, bir beton yığını olarak.
Çok şey değişti çünkü, değil mi? altmış beş yılından beri çok şey değişti.
Evet, evet, evet.
Küçük fabrikalar gibi düşünün
Yaşam.
Evet.
buraları.
Bet
Tabii ben onu şeye benzetiyorum. Hep böyle küçük köyden büyük kasaba.
Tabii ki.
Yani küçük bir kaymakamlık gibi idaresi her açıdan.
Nüfus olarak, evet, nüfus olarak öyle. Makine parkuru olarak da bir apartman değil artık tabii ki.
Öyle de bir şey var değil mi?
Yani tabii tabii sadece kat mülkiyeti kanununa göre değil, birçok yönetmeliğe göre yönetiliyor.
Neler neler var değil mi orada çalışan bir sürü. Bir arada. Aslında birçok sektörle dirsek teması, bir arada bir
Birçok. Kesinlikle. Kesinlikle.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
alışveriş var.
Müteahhitlerin tesisi yaparken çalıştıkları bütün o sektörlerle biz çalışmaya devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Aynen.
Müteahhit teslim ediyor mesela.
Evet.
Bina bitti. Bir yıl mı müteahhitin daha orayı idare etme şeyi var?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir yasa var mı? Hani müteahhit hani şu kadar bir süre daha burada işliyor mu sistem diye bakmak durumunda mı?
Ruhsat çıktıktan sonra bırakır ama.
Kat mülkiyeti kanunu yetmiş üçüncü maddesi var.
Hı hı.
Kat mülkiyeti kanunu yetmiş üçüncü maddesinde orada yazıyor. Ne şekilde yönetileceği, e, geçici yönetimin ne şekilde oluşacağı,
Evet.
Hı hı.
e, hangi şartlar altında oluşacağı e, kat mülkiyeti yetmiş üçte yazıyor tabii ki.
Yazıyor.
Ondan sonrasını zaten şimdi yasayı bir revize etmek için bir e,
Tabii ki. Evet.
Güncellenmesi gerekiyor.
teklifte bulundunuz.
Evet, bununla ilgili zaten biz e, bir buçuk yıldan beri yapmış olduğumuz çalışmaları nihai bitirdik.
Evet.
E, emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum ben.
Teşekkürler.
E, yapacağız bir şeyler.
İnşallah güzel bir şekilde hepimizin hayatını kolaylaştıracak şekilde düzenlenmesi iyi olur.
İnşallah. Kesinlikle. Yani bizim bizim bu konu e, belli insanları, belli sektörleri kapsamıyor. Aslında tüm Türkiye'yi, tüm
Evet.
Evet.
hayatı etkiliyor bu gerçekten bakın.
E, toplumu oluşturuyoruz.
Kesinlikle. Bir arada yaşamanın temeli aslında bu.
Yani orada yaşayan Cem Bey, yani biz bir arada yaşıyoruz ama küçük küçük hepimiz bir şehri oluşturuyoruz.
Aynen öyle.
Şehirler ülkeyi oluşturuyor.
Aynen. Temel aslında yani eğer...
Beklentimiz e, neler bu yasayla ilgili, e, ikinize de sormuş olayım.
Tabii bu Cem Bey e, İzmir bölgesinden ve o bölgede de e, hizmet verdiği için e, ben de federasyon başkanı olarak kendisine direkt bu soruyu sormak
Evet.
Peki.
istiyorum ben. Yani ne bekliyorsunuz yapmış olduğumuz çalışmalardan?
Buyurun. Yani dediğim gibi kanunda şu an sorulan sorulara cevap verememe gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Onlara cevap verebilmeli, malikleri, oturanları koruyan, kapsayan, e, bizim sektörümüz adına da konuşuyorum. Onu da bir ciddiyete oturtan bir kanun bekliyoruz biz. E, yaptığımız işin bir saygınlığı, bir ciddiyeti olmalı. E, bizi kat malikleriyle karşı karşıya getirmeyen, her iki tarafı da yönetici ve yönetilenleri, hizmet verdiklerimizi kapsayan bir kanun olmalı. Yönetime kendi istekleriyle geldikten bir süre sonra bize rakip veya düşman gözüyle bakılmasından <laughs> rahatsızlık duyuyoruz. İşte bu aidat konuları, e tabii ki haberleri siz de görmüşsünüzdür.
Bir şey oluyor değil mi böyle bir şey yani yönetici.
Bu haberlerde yönetici aidatları
Evet, sanki yönetici kat maliklerinin e, sanki hani karşısında <laughs> gibi.
cebindeki parayı alıyormuşuz gibi. E, halbuki o paranın hepsi zaten kesinlikle yöneticiye kalamaz. Denetleme mekanizması var. Denetçiler zaten kendi içlerinden malikler. E, bizi güzel denetlerlerse zaten bu karşı karşıya gelmeden olmaz.
Yani tabii ki aldıkları aidatlar neticesinde de kat maliklerinin haklarını en doğru şekilde savunan bir kurum e, yönetim.
Kesinlikle.
Tabii ki yani
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
şöyle, e, burada da şunu da söylemek istiyorum. Yani kat malikleri hancı bakıldığında
Değil mi?
Evet.
yapan yönetim hizmeti veren, yönetim kendi içinden oluşan yönetim kurulu dahil olmuş olsa onlar yolcu.
Yolcu.
Yani vekil zaman içerisinde değişkenlikler tabii ki gösteriyor.
Vekil. Kesin.
E, gösterecek de. Umarım iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Beklentimiz o.
Evet.
Olacağına inanıyoruz. O, o doğrultuda çalışıyoruz.
İnşallah.
Peki. Programımızın sonuna daha birkaç dakikamız var Yahya Bey.
Tabii ki.
Sizden daha böyle sektörel e, sorularınızı bekliyorum. Biraz daha konuyu açabiliriz, detaylandırabiliriz.
Burada ben Cem Bey'e e, izleyicilerimizin de tabii ki bilmesi ve takip etmesi adına genel kurullara katılmıyorlar, genel kurullara gelmiyorlar ve genel kurullara gelmedikten sonra da işletme bütçesine itiraz ediyorlar.
Aa.
Aslında işletme bütçesinin hangi dilimine, hangi kalemine itiraz ettiklerini biliyorlar mı sizce?
Hayır.
Bu soruyu size sormak istiyorum.
Şimdi Çok büyük bir yaraya parmak bastınız. Ee, bir kere genel kurul daveti yapıyoruz. Şimdi tabii bu dönem pandemi dönemi diye biraz o kullanıldı. Ama normal şartlarda da katılım maalesef olmuyor. Katılmayınca karar alınamaz gibi tepki gösterenler var. Katılmak istemiyorlar.
Hı hı.
Katılmadığı zaman iş kısır döngüye giriyor. Bu sıkıntı. Yani insanların genel kurullara katılması
Ama belli bir sayıyı bir, ilk seferinde sağlayamayınca sonrakinde salt çoğunlukla oluyor mu?
birçok konuda evet öyle
Hı.
Ama birçok konuda değil.
Olmuyor mu?
Tabii ki
değil, değil.
Ha.
değil.
Mutlaka yüzde elli bir çoğunluk, bazen beşte dört çoğunluk mutlaka gerekiyor.
Yönetim planı.
Ha, muhakkak bazı kararlarda
Tabii ki,
Mutlaka, tabii.
gerekli. O zaman tabii sürüncemede kalıyor olay, değil
tabii ki, tabii ki.
Maalesef.
mi?
Şimdi şöyle, kanun diyor ki eğer sen ikinci toplantıda da bu sebep için eğer çoğunluğu sağlayamadıysan bulunduğun sulh hukuk mahkemesine.
Mesela seyircim, seyircimden bir soru gelmiş.
Buyurun.
Hemen çok alakalandırdım.
Tabii.
Çok az kaldı yayınımızın sonuna.
Tabii tabii tabii.
Ya, aidat zammını iptal ettirebiliyor muyuz diyor. yüz liraydı iki yüz elli lira oldu. Ben aidat zammını iptal ettirme hakkım var mı?
Var. on beş gün içinde bir itiraz talebinde bulunabilir.
Nereye bulunacak? Mahkeme yoluyla.
Mahkemeye bir ihtar çekebilir.
Evet. Hı hı.
Ee, on beş gün içinde bu itirazı bulunursa yeniden değerlendirilebiliyor.
Hangi kalemine itiraz ediyorsa
Ama evet, neye itiraz ettiği önemli.
Öyle mi?
ver, tabii ki hangi, yani işlet, hazırlanan e,
Tabii.
Peki
işletme bütçesinin hangi kalemine itiraz ediyor?
tek bir kişi buna gidip başvurabilir mi?
Tabii ki.
Yani ben
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Her malikin bir hakkı var böyle.
on numarada
Var.
Tabii ki.
oturuyorum.
Var.
Tabii ki.
iki yüz elli lira aidat benim için bu apartman için çok fazla. Gidiyorum e, mahkemeye, itirazda bulunuyor.
İtirazda bulunuyor. İhtarını çeker, değerlendirilir ama neye
Ama kalem ne?
Genel kurula katılmayan,
itirazı var?
Ha.
Evet.
genel kurula katılmayan altı ay içerisinde bölge sulh mahkemelerine başvuruda yapabiliyor tabii ki.
Evet. Yapabiliyor.
Genel kurula katılmayan.
Peki. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra bu itirazın nasıl yapılacağını detaylı anlatacağız. Lütfen ayrılmayın. Evet Cem Bey, bu çok önemli sorumuzun cevabını alalım sizden.
Evet. Tamam.
Bir dakika rica ediyorum.
Şimdi işletme projesine itiraz herkesin hakkı var.
Evet.
Ee, itiraz edebilirler. Fakat neye itiraz ettikleri çok önemli.
Hangi kaleme itiraz ediyor? Ama onu bilmesi lazım.
Tabii ki işletme projesi zaten paylaşılıyor herkesle.
İçeriğinde ne var o ayda? Onu paylaşılıyor.
Panoya asılır, eski kanuna göre konuşuyorum.
Evet.
Mutlaka panoya asılması gerekir. Dediğim gibi az önce WhatsApp'tan paylaşıyoruz. Ee,
Kullanmış olduğumuz
Evet, içindeki kaleme.
bir uygulama,
Yani iki yüz elli lira bir
yazılımlar,
evet.
e, aidat var orada diyor vesaire ama içinde yazıyor.
Hı hı.
Diyor ki işte elli lirası e, bilmem yirmi beş lirası şu falan filan.
Tabii tabii kesinlikle. Asansör, temizlik, su. Şöyle bir ayrıntı var bakın.
Diyecek ki yani bunu
Yönetim şirketlerinin kullandığı bir online yazılım programı var.
yazılım programı var. Yazılım
yazılım programı var.
Bir kere oradan tabii
programından online herkes yedi yirmi dört görebiliyor tabii ki.
Seyirci sorusu geliyormuş da detaylı anlatalım da an, açıklayıcı olsun.
Tabii ki. Tabii tabii.
Ben hiç bilmeyenler için de.
aynen. Bütün geliri giderlere kiracılar da dahil herkes her an ulaşabiliyor. yedi yirmi dört o uygulama üzerinden.
Hmm. Ama bu siteler için değil mi?
Çok yo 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 on daire hiç
Yani bir apartman yazılım programı kullanıyor.
Tabii ki.
Online var.
fark etmez. Bizden hizmet almak isteyen,
Yaşamın olduğu her yerle ilgili kullanılabilir,
Her yerde var.
aynen öyle.
evet.
Bizden hizmet almak isteyen herkes için.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok yararlı bilgilerdi. Umarım seyircilerimiz de çok faydalanmışlardır.
Umarım.
Sevgili seyirciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Ee, konuklarımıza çok teşekkür ediyorum ve çok güzel bir hafta sonu diliyorum sizlere.
Konuklarımıza ben de teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere diyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Saygılar, selamlar.
Görüşmek üzere.